Selamlar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 27 gündür devam eden Natural Life isminde bir sistemden bahsedeceğim. Yanlış duymadınız. TL sistemi ve 27 gündür devam ediyor. İçeriğinde günlük check-in yani giriş ödülü 2 TL. Hazine sandığı anahtarı her akşam 8'de paylaşılıyor. Yatırım ödülü %5 üzerinden veriliyor. Davetiye ödülleri davet ettiğiniz zaman üyelere eğer yatırım yaparsak bir kişide 10 TL, 3 kişide 25 TL gibisinden. Eğer 50 tane aktif üyeniz olursa 260 artı 150, 70, 40 vesaire o ödülleri alabiliyorsunuz. Şimdi sistemin içeriğinden biraz bahsedelim. Ardından çekim kanıtları bilmem neler, onlardan size bahsedeceğim. Dostlarım, sistemin minimum yatırım tutarı 500 TL. Minimum çekim tutarı 150 TL. Haberiniz olsun. 500 TL yatırım yapan birisi günlük olarak 18 TL kazanıyor. Günlük olarak 18 TL kazanıyor. 150 TL'ye ulaştığı zaman çekiyor. 10 günde 180 TL gibi düşünün. Şu anda 27 gündür devam ettiğini söyledim ve ilk gün girenler, ilk hafta girenler parasının 2-3 katını aldı bile. Haberiniz olsun. Uzun vadeli bir sistem gibi gözükebilir. Ancak ben sizlere tabii ki bunu şey yapamam, hani sizi yatırıma zorlayamam veya işte uzun gidecek. Benim laflarıma inanarak hareket etmeyin. Bu sistem yarın da patlayabilir, bugün de patlayabilir. Belki ben bu videoyu çektikten sonra da patlayabilir. Belki 3-5 ay sonra da patlayabilir. Hani belli olmaz. Hiçbir sistemin ne kadar gideceği, ne kadar dayanacağı, ne kadar kazandıracağı vesaire belli olmaz. Haberiniz olsun. Şimdi ben burada bir ay sonra patlar derim. Sistem 3 ay gider, 5 ay gider. Hani bir ay sonra patlayacak dediğim için yatırım yapmayan insanlar olabilir. Sonra sistem 5-6 ay devam eder. Sonra o yatırım yapmayan insan pişman olur. Şu an benim lafımı dinleyip yatırım yapan birisi 3-5 ay sonra parasının 5-6 katını alabilir. Hani bunlar olacak şeyler. O yüzden herkes kendi riskini bilsin, ona göre hareket etsin dostlar. Bakın 4 yıldır ben bu sistemler içindeyim. Telegram grubuma katılabilirsiniz. Oradan benimle sohbet edebilirsiniz. Bu sistemler hakkında en ince ayrıntısına kadar sizlere bilgileri verebilirim. Sonra şeria olsun, kripto farm olsun vesaire vesaire, bunlarla da haşır şey oluyoruz sürekli. Muhabbetimiz var, şeyimiz var. Yeri geldiği zaman ortak sistemlere girdiğimiz oluyor. Büyük ihtimalle onların ismini daha önce buralarda duymuşsunuzdur. Samet Online 4 yıldır bu sistemler içinde. 4 yıldır bu sistemlerde insanlara para kazandıran bir kanal. Haberiniz olsun dostlar. Ben sizin kaybetmenizi de istemem. Zarar etmenizi de istemem. O yüzden de para kazanmanız için en iyi sistemleri bulup sizinle paylaşıyorum. Haberiniz olsun dostlar. Şimdi bu sistem 27 gündür devam ediyor. Şaşırtıcı bir şekilde devam ediyor. Benim hoşuma gitti dostlar. Ya bazılarının hoşuna gitmese de benim hoşuma gitti. Ben de kazanıyorum. Hatta şuradan benim kısmına tıklayayım. Şu anda bakayım 1400, 1914 TL. Yaklaşık da şöyle bir bakalım. 2, 3, 2300, 2800 liralık ürünler var bende. VIP 1'den 5 tane, 6 tane, VIP 2'den bir tane, diğerlerinden de 3-4 tane var. Benim günlük gelirim 150-200 liraya tabi oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar, bu sistemde minimum yatırım 150 TL.
Minimum çekim, pardon minimum yatırım 500 TL, minimum çekim 150 TL, para çekme kesintisi %16 olabilir, sıkıntı yok. Şöyle takım kısmına geldiğimiz zaman benim şu anda bakalım kaç tane üyem var. Takım kısmına bastığım zaman birazcık yavaşlıyor burası ama olsun. İnternetten kaynaklı büyük ihtimal 571 üyem var. Ekip total şarjı, ekip geri çekimi. Şu an 12.000 yatırım olmuş, 22.000 çekim olmuş dostlar. Neredeyse zaten benim üyelerim iki katına çıkarmış parasını. Şu an birinci seviye ile ikinci seviye karışık oluyor sanırım. Bilmiyorum. Aha, şunu da söyleyeyim. Eğer bu sisteme yatırım yapacaksanız gelin, ben linki paylaştım zaten. Linkle kayıt oldunuz, yatırım yaptınız. Pardon, kayıt oldunuz, sonra kendi linkinizi kopyalayıp başka bir arkadaşınızı veya başka bir hesap açarak o alt hesabınıza yükleme yaptığınız zaman üst hesabınıza da komisyon gelsin. Hani bunu ben herkese söylüyorum gençler. Herkes kazansın. Herkes daha fazlasını kazanmaya çalışsın. Hani burada benim amacım benim para kazanmam değil. Şu anda siz bu sistemden eğer para kazanırsanız zaten benim ekibime katılacaksınız. Benim Telegram grubum var, kanalım var açıklama kısmında. Onlara katılırsınız. Oradan zaten başka sistem olur. Yine ben paylaşırım. Yine benden kayıt olur. Yine ben kazanırım. Hani bu işin sonu illaki bana dönüyor. Ama amacım sizlere kazandırmak. Haberiniz olsun dostlar. Dediğimiz gibi 500 TL yatırım yapan günlük olarak şöyle tekrardan bakalım 18 TL kazandırıyor. 1250 yatıran günlük olarak 45 kazanıyor. 2850 yatıran günlük 104, 5400 yatıran 196, 9600 yatıran 345, 15700 yatıran 565, 23500 yatıran 846 TL günlük, 38500 de maksimum paketmiş. Paketleri küçük. 38.000 dolara vurduğun zaman 700 dolar falan ediyor. 38.500 de günlük 1540 TL kazandırıyormuş bu sistem. Şu anda yatırım yapanlar parasının neredeyse 3 katını almaya yakın. Haberiniz olsun dostlar. Bu sistem nereye kadar gider, ne yapar, ne eder bilemeyiz. Fakat ben şu anda size söylesem ki gençler işte bu sistem bu kadar gider, bir ayda dayanır desem. Siz bazılarınız bir aylık daha devam edecek, bir ay daha devam edecek, 2 aylık bir sisteme yatırım yapmaya gerek yok deyip düşüncesini değiştirir. Daha sonra sistem 5-6 ay devam eder. Sonra pişman olur yatırım yapmadığı için. Anlatabildim mi dostlar? Şu anda sistemin nereye kadar gideceği, ne yapacağı hiç belli olmaz. Bugün de patlayabilir, yarın da patlayabilir. O yüzden dostlar kendi çapınızda eğer riske atmak istediğiniz bir miktar varsa onu girin. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum ama sizin kazanmanız için uğraşıyorum. Şu anda bu videoyu izleyen kişiler zaten para kazanmak için burada dostlar. Hiç kimse kendini kandırmasın. Burada bize işte bu sistemi tanıtıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, Ponzi sistemi diyemezsiniz. Ne işin var o zaman burada? Kankam ne işin var burada? Para kazanmak istemiyorsan git başka videolar izle. Git işte başka kumar yayınları izle. Oyun videoları izle. Ama gelip de bu videoyu denk geldiysen, bu videoyu izliyorsan şu an buraya kadar zaten senin amacın para kazanmaktır.
500 TL 10 paket sigara parası. 1250 TL 20 paket sigara parası. Sen günde zaten 2 paket sigara içiyorsun. Burada 500 TL yatırım yapıp günlük 18 TL kazanıp hazine sandığı anahtarları da var burada. Yatırım yapan kişi müşteri hizmetleriyle iletişime geçtiği zaman VIP grubuna alınıyor. Ardından orada her akşam saat 8'de 20.00'da hazine sandığı paylaşılıyor. Yeri geliyor. Bak mesela 2 gün önce 100 TL hazine sandığı anahtarı verildi. 100 TL değerinde ya. Bedava 100 TL yatırım yapanlara bak. Yatırım yapmayanlara bu sistemde fazla bir emek yok. Haberiniz olsun. Ha, yatırım yapmayan ne yapar? Arkadaşını davet eder. O yatırım yapar. Ondan sonra katılır. Oradan kazanır. Üstüne para yükler, kazanır. Ama yatırım yapanlara her zaman öncelik veriliyor bu sistemde. Haberiniz olsun. Günlük giriş ödülü 2 TL. Yatırım bonusu %5. 1000 lira mı yatırdın? 50 TL sana işte bonus veriyorlar. Ardından davet ödülleri falan bahsettik zaten onlardan. Ürünleri de bahsettim. Şu anda benim 1914 TL bakiyem var. Satın aldığınız zaman, tamam mı? Ürün satın aldığınız zaman 24 saat 2 dakika içinde falan 24 saatte geliriniz yansıyor, haberiniz olsun. Banka hesabını tıklayıp banka hesabınızı ekliyorsunuz. OSS adresinizi eklemek için buradan ekliyorsunuz. Vesaire vesaire. Müşteri hizmetlerinde şu tıkladığınız zaman burada Telegram müşteri hizmetleri yazıyor. İkinci müşteri hizmetleri var. Telegram kanalı var. Telegram topluluk grubu var. WhatsApp müşteri hizmetleri var. Telegram kullanmıyorsunuz. WhatsApp'tan iletişime geçin. Oradan işlemlerinizi görün dostlar. Tekrar söylüyorum. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Zaten siz burada para kazanmak istiyorsanız bu videoyu izlemişsinizdir. Bu videoyu izliyorsunuzdur. Haberiniz olsun dostlar. Zaten bu uygulamayı videoyu izlemeyen kişi para kazanmak istemiyordur. İzleyenler, burada olanlar para kazanmak için gelmiştir. Ve 27 gündür devam ettiğini tekrardan hatırlatalım. Hepinize bol şans diliyorum dostlar. İnşallah bu sistemden benimle birlikte hepiniz kazanırsanız açıklama kısmında videonun sitenin linki var. Benim de Telegram grubum, Telegram kanalım linklerim mevcut. Katılın, oradan benimle sohbet edin vesaire vesaire. Hani ben sizlere yardımcı olurum. Ben yardımcı olmaktan çekinmem. İşim gücüm var, eyvallah. Onları bir kenara bırakırım. Sizinle ilgilenirim. Yeter ki sizin cebinize para girsin. Yeter ki benim kitlem artsın. Herkesin zaten mantığı bu. Kitlem arttıkça ben zaten daha fazla para kazanacağım. Sizin de daha fazla para kazanmanız için böyle siteler tanıtmaya devam edeceğim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. 4 yıldır sizlere para kazandırmak için uğraşan Samet Online kanalına katılın. Hep birlikte para kazanmanın tadını çıkartalım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.